Arkadaşlar, bugün pazartesi biliyorum, ben okula gitmedim bugün. Neden diye sorarsanız sanırım yastıktan düşmüşüm ve boynumun şurasından omzumun şurasına kadar çok kötü ağrıyor. Sabah üstümü giyindim, yani böyle hazırlanmıştım. Kahvaltımı tam yapıyordum ki birden bir ağrı saplandı. O yüzden okula gelemedim. Kusura bakmayın. Bu yüzden gelemedim. Evet, sadede gelirsek biliyorsunuz ki arkadaşımdan bana hediye geldi. Bu şekilde göstereyim. Küçük Prens adlı bir kitap. Çok güzel kokuyor. Kaçıncı bölümde kalmış hemen bakıyorum. 4. bölümde kalmış. Ama biz sizinle birlikte 1. bölümden başlayarak okuyacağız bu Küçük Prens kitabını. Evet arkadaşlar, açıklama yapmak için bu videoyu gönderiyorum. Küçük Prens kitabını okumaya başlayacağım. 1. bölüm kaçıncı bölüme kadar var bilmiyorum. 6. bölüm, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26. bölüme kadar var arkadaşlar. Ve sonunda da bir açıklaması var. Açıklamasını da yapacağız. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.